Neden Konstantinopolis'i savunan sadece 7000 kişi, 80.000 kişilik Osmanlı ordusuna karşı durdu? İmkansız gibiydi. Ama tarih sonsuza dek değişmek üzereydi. Gelin, adım adım nasıl olduğunu görelim. Hikayemiz 1453'te başlıyor. Güçlü Osmanlı Sultanı II. Mehmet gözünü Konstantinopolis'e dikti. Bizans İmparatorluğu'nun son kalesiydi orası. Gözünüzde canlandırın. Yüksek surlarla ve denizle çevrili bir şehir. Sanki suyun üstünde yüzen bir kale gibiydi. Ama Fatih Sultan Mehmet'in bir planı vardı. Taşı bile parçalayabilen dev toplar getirdi. Hatta şehrin savunmasını aşmak için gemileri karadan yürüttü. Tam 53 gün boyunca Osmanlılar her yönden saldırdı. Kuzeyden, güneyden, karadan ve denizden. Savunmacılar cesurca savaştı ama surlar yıkılmaya başladı. Sonra 29 Mayıs'ta Fatih Sultan Mehmet'in askerleri içeri daldı. Şehir düştü. Bu, Orta Çağ'ın sonunu ve İstanbul'un bir dünya başkenti olarak yükselişini başlattı. Ve tüm bunlar dünyayı sarsan bir savaşla gerçekleşti.